Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağız. Kuzenim Yiğit var yanımda. Hoş geldin Yiğit.
Hoş buldum.
Okçular diye bir oyun oynuyoruz. Okçu oyunu. Güzel bir oyun.
Arkadaşlar hep Clash Royale çekmeyeceğiz bu sefer de. Bunu çekelim dedik.
Vallahi yeni yeni oyunlar bulduk mu habere oynuyoruz da.
Evet arkadaşlar. Daha yeni yüklediğimiz için o kadar iyi değiliz.
Değil, profesyonel de değiliz de oyun reklam içeriyor. Yani ama diğer oyunlar kadar çok reklam içermiyor. Bak adam sana atıyordu, sen adamı vurdun ya, atmayı kesti, gördün mü? Atamadı. Oklar sınırsız galiba, değil mi? Bitmiyor.
Evet.
Kafa bölgesinden vurdunuz mu tek atış headshot ölüyor. Göğüs bölgesinden iki atış. Göğüs ve belden aşağı bölgelerde iki atış vurabiliyorsunuz. Kafadan bir tek atış da alabiliyor. Daha dakikada ölüyoruz ya. Headshot.
Arkadaşlar ikimiz de headshot çektik birbirimize.
Ya bazen şey gibi gözüküyor bu. Oku atıyorsun ya. Sen oku attığın zaman adam da sana ok atıyor. Sanki senin okun adamın önünden sekip sana geliyormuş gibi duruyor. Bazen öyle görüntü oluyor. Ama güzel oyun. Bağımlılık yapıyor yani.
Arkadaşlar double kill yaptık. 3 tane headshot çektiğimiz için.
Bağımlılık yapıyor ama. Yalan yok.
Yapıyor.
Ha, arkadaşlar buradan bir videonun duyurusunu vereyim. Biz Ayvalık'tayız kuzenimle ve bugün içinde denize gideceğiz. Denize giderken vlog çekeceğiz. Onun için de eğer abone olup bildirimleri açarsanız vlog'dan haberiniz olabilir. Duyuru bu kadar.
Arkadaşlar güzel bir vlog olacak.
Bilmiyorum, belki çekemeyebiliriz, o belli değil de.
Hayır ya.
Öldük be. Ulan öldük öldük dirildik lan.
Oynayamıyorum.
<laughs> Vur hançeri kalbime ama çok derine inme.
Arkadaşlar bu sefer yapacağım, kendime inanıyorum.
İnan, inan, inan. İnancın boşa çıkmasın. Ya oğlum, cenabet misin lan sen? Hep neresinden vuruyorsun adamı?
Arkadaşlar yapacağım dedim. Yapıyorum da.
Arkadaşlar bir de videoda Becer Yap kanalına abone olmayı unutmayın. Sen kanalına bir de Oyun Çılgını kanalına abone olmayı unutmayın. Daha göremezsiniz kanalı ama görürseniz abone olun Oyun Çılgını'na. Aşağı linkini koyarım.
Arkadaşlar bu sefer yapacağım demiştim size. Yaptım.
Aha adam şapkalı geldi.
Korumalı. Hayır.
Ya bir şey diyeceğim, biz böyle kazandığımız paralarla koruma alabiliyor muyuz?
Aa, adamı vurdum ya.
Biz kazandığımız paralarla koruma alabiliyor muyuz?
Hayır. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar, yapacağım dediğimde yapıyorum.
O zaman biz koruma alalım.
Gel.
Bakalım korumalı.
Aa.
Ben annen onu alalım. Şu en üsttekini alalım o.
Ama onu daha iyi. Arkadaşlar aldık korumalı.
Ama suratını korumaz kanka, sırf kafayı korur.
O da korumuyor. Arkadaşlar korumalı kaldık.
Şey, zırh koruması yok mu ya?
Var.
Zırh koruması da alalım.
Çok para istiyor.
Buluruz.
Bizim o kadar yok.
Hadi be Allah.
Arkadaşlar önceki şey gibi bu sefer yapacağım.
Yap hadi yap.
Yaptı. Oha bak ne işe yarıyor, gördün mü?
Kafana geldi ya. <laughs> Kulak şapka gitti.
Arkadaşlar yaparım dedim mi yaparım. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Salak dibindesin adamın. Yukarı hedef alıyor. Sanki kafandan vurması amacı. Adamın dibindesi bak. Adamın dibindeler, yukarı hedef alıyorlar ya. Sinirim bozuldu.
Arkadaşlar gördünüz mü? 6 tane eşya çektim arda arda dedim demiştim size.
Oha.
Hayır. Hayır. Hayır.
Lan biz daha biriyle zor uğraşıyoruz. İkisiyle nasıl uğraşalım? Ben bu oyunu hiç oynamadım. Daha yeni yükledim. Yiğit bu oyunu oynamış. O tecrübeli. Ben hiç oynamadım bu oyunu.
Arkadaşlar.
Şey kanka, bu Sniper Assassin 3D'de şey vardı. Adamlar arka arkaya duruyordu. Sen kurşunu önündeki adamdan bir atıyordun. Onun içinden diğer adama da giriyordu. Böyle ikisini birden tek kurşunla vuruyordun.
Aha ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun, çek.
Neyse. Oo. O böyle zorlanınca böyle oluyor mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık ama rekoru geçemedik.
Ya. Bir de isteyen oradan video izleyip iki kat para kazanabilir de biz videodayız.
Ama şu anda gerek yok ya.
Gerek yok yani. Sonra diyorlar çok reklam içeriyorlar. Reklam sponsorluğu yapıyorlar.
Arkadaşlar bu sefer yapamayacağım. Çünkü bir tane ok yedim.
Be.
Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Yanıyorum.
Toplam kaç paramız var acaba?
Bilmiyorum.
Ne bileyim ben be ya.
<gasps> Ne yapıyorsun lan? Çakal.
Ne ayak oğlum? Ne ayaksın sen?
Arkadaşlar yapamam belki. Arkadaşlar ben bu pembe de yapıyorum.
Pembe ne anlama geliyor? Kolay mı?
Bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi double kill yaptım.
Oğlum pembe renk sana uğur mu getiriyor lan yoksa? <laughs> Ok sekti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4'te 4 kafayı şart yaptım. Aha sekti.
Yaydan sekti. Son birkaç maç daha atıp videoyu bitirelim mi?
Olur.
Çok uzun kalmasın. Daha ilk oyun. Arkadaşlar videoyu beğenip like atarsanız.
Daha çok video sizi bekliyor arkadaşlar.
Hayır, bu oyunun ikinci bölümü de gelecek. Böyle 10-15 like bekliyorum sizden.
Arkadaşlar ve abone olursanız da daha çok oyunlar sizle bekleyecek. Arkadaşlar daha çok daha tür değişik oyunlar oynayacağız.
Evet. Ya mesela şeyde mobil oyun da önerebilirler bize.
Arkadaşlar yoruma yazarsanız sizin istediğiniz oyunları da oynayabiliriz. Yoruma yazın, like atın, abone olun arkadaşlar. Ne yapar?
Videoyu da bitirelim mi?
Son bir kere oynayalım.
Hani şu adamları yenelim.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Vuramıyorum.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Geldik. Hepinize görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Oyunsuz.